Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan, bugün sizlerle FIFA Mobile oynayacağız arkadaşlar. üç maçımız kaldı. O üç maç yapacağız ve videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar bu arada takımımı size göstereyim. Takımımda tam yetmişten düşük adam yok. Arkadaşlar ee, böyle bir takım. En güçlü adamımız Maskester. En güçsüz adamımız şimdilik Luis. Ama bu Luis çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Sizin ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Evet, başlayalım. Ben amblemimle Real Madrid yaptım. Öbür adamımız yap, e, o video. O video. Luis. Luis kaptırıyor. Luis tekrar aldı. Luis. Luis çalımını atıyor. Luis pasını veriyor. Luis ama pas geçmiyor. Geçmeyen pas. Ee, Sveter. Ben adamların ismini söylemeyeceğim şimdi. Evet. E, Real Madrid aldı. Tekrar o video. O video. Evet. Şimdi Real Madrid pasını veriyor. Real Madrid'den Mora, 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 Mora orta açmaya gidiyor. Mora. Ama ayak basan alıyor. Güzel bir faul. Yani sarı kart çıkmadı. Raymond. Raymond hızlıca ilerliyor. Raymond. Raymond pasını vermedi. Raymond çalımını atamadı. Raymond ne yapıyorsun? Güzel bir pası Raymond kaptırıyor. Forlin. Forlin alamadı, pas verdi. Şimdi Forlin şimdi alamadı. Tekrar alamadı. Şimdi aldı. Oba, faul yok. Çok kötü vurdu kim vurduysa. Eduardo. Şimdi bu kimse. Rui vuruyor. Bak abi ya. Üf, o nasıl düşer? Of of. Ay o nasıl girmez, ne düşer ya.
Şimdi pasını veriyor Luis. Luis Mora Mora. Mora kaptırmadı. Mora aldı topu. Mora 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 şut pozisyonu. Mora bu neydi? Ya fıstık gibi adam gibi ne güzel oynayan Mora bu maçta niye bir şey yapamıyor? Şimdi Mora'ya güzel bir pas düşüncesi ama o Mora bir yerini kaldıramıyor ve gidemiyor. Seni rejime sokacağım Mora. on kilo olacağım. Forlin. Şimdi Raymond. Raymond. Tamam Raymond. Rüzgarın oğlu Raymond. İlerliyor. Şimdi Luis oynadı. Luis Raymond orada bomboş kale ve gol. bir sıfır kırk beş. kırk beş artı birde gol. Ama bu Luis'in katkısı burada çok büyük. Bakın çok güzel bir orta ama Raymond da affetmiyor. Ya üflese gol girecek, bomboş kale neyini affetmiyor. İlk yarı bitiyor. Ve Real Madrid soyunma odasına gülerek gidiyor. Öldürürüm seni. Sarı kart. Luis'ime sarı kart vermeyin. Tabi o Raymond'tur. Çünkü en kötü böyle kafa vuruşlarını Raymond yapar. Boş kaleye zor gol attık. Folin. Folin oynuyor Mora. Mora Jui. Hoppala, çok güzel bir pas mı derken ama berbat bir pas. Yok vazgeçtim, hadi alırsın hadi Luis Luis. Adın her neyse. Haydi Luis haydi, orta açma zamanı şimdi. Bir vurdun. Gol Rui. Çok mükemmel gol. Çok mükemmel gol. Ben ben ekledim. Çok mükemmel gol. Rui. Adın her neyse. Şimdi Luis. Luis yeter. Şimdi Luis oynadı. Luis kaleyi gördü. Avuta mı atacak ve mükemmel bir gol. Luis üç sıfır.
Jui. Şimdi Mora'ya. Mora Luis'e tekrar oynadı. Luis'in önü bomboş. Luis kaleyi gördü. Kaleye bir şut düşüncesi ama Jar Carlos. Affetmem diyor. Adın her neyse Claire. Pasını veriyor Mora'ya. Mora orta açmaya gidiyor. Dermişim. Şuta gidiyor tabi. Ve golü atıyor. dört sıfır. Dakikalar seksen bir. Attı Mora golü. Evet, tekrar Mora koşuyor. Mora alıyor topu. Evet. Ama kaptıracak çünkü bende hep böyle oluyor. Yapamıyorum. Dakika seksen altı. Luis. Gör Mora'yı. Mora gör kaleyi. Gol. seksen dokuz buçuk. Gol attık. seksen dokuz buçuk. Dakikalar doksan ya evde yoksam. Oldu. Dakikalar doksan ya evde yoksam. Öldürürüm seni, benden top kaçırmak neymiş? Ha, faul vermedi. Seyircilerin ağzı burnu yamuk ya, şuna bak. Allah bunları çarpmış. Deve boylu. Ay şurada bir şey olaydı. Bizim kaç liramız var bir bakalım paraya. Ona göre belki kutu açılımı da yaparım arkadaşlar. Ha, on üç milyar. Bundan bir milyar kazan on beş. Denerim, bir kutu açılımı da yapacağım. Ya üç ya üç milyarlıktan açarım ya. yedi milyar çok pahalı çünkü ya param fazla gidiyor ama oradan da güzel oyuncular çıkıyor, neyse. Ben üç milyarlıktan açarım. Ee, Real Madrid, Sevilla at. Luis. Luis aldı topu, Luis. Luis kaleyi gördü. Kaleci. Güzel bir atlayış ve tutuş. Kaleciyi milletçe alkışlıyoruz. Forlin. Raymond. Sen Re sen kimsin ya? Bu Raymond var ya, Raymond. Rüzgar'ın oğlu ha. J. Mora. Oba Mora.
Ya Mora kaleye gireydin. Lan ben de daha deminden beri Mobizen'i oynatıyorum ya. Üf. Mobizen geç şuraya. Bak senin yüzünden gol yiyeceğim Mobizen. Ben de diyorum daha deminden beri ne güzel oynatıyorum. Niye gitmiyor adamlar? J. Haydi Mora alırsın. Aferin aldım Mora. Şut! Gol dedim. Şut dedim. Tam gol diyecektim. Ama Mora diyor ki ben senin hevesini içinde bırakırım. Şu Forlin'e ver bir kırmızı kart diye bu adamı sevmiyorum. Kendi adamımı sevmiyorum ya. Böyle bir şey var mı? İvi, kivi. Oldu olacak kivi. Ama adama kivi dedik, ivi dedik. doksana gol attı. Luis. Luis. Mora. Bu maçın en kötüsü sendin herhalde. Öteki. Oldu olacak öteki. Ver kırmızı kart, aferin. Hakemde de iyi. Hakem iyiymiş. Pislik mister Smith. Evet, offside. Şimdi offside'dan gol atacağım. Hadi gol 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 gol. Hop, Luis tutuyor. Luis alıyor. Luis üç kişinin arasına giriyor. Topu tekrar bir çalıyor. Topu çaldı. Şut pozisyonu ama kaleci izin vermiyor Cappuccino. Şimdi G ortaya açıyor. Manchester var orada. Manchester. Manchester out oluyor. Olmaz böyle bir şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken boşver. Orayı. Hı. Ya bitirme, ne güzel gole gideceğim sana. Tam ben gole gideceğim zaman maçı bitiriyorsun ha. Evet, bir sıfır. İlk yarı adamlarımın her tarafı kıpkırmızı, kırbaçladım onları. Nasıl gol yersin diye. En çok Forlin'le Maskester'i kırbaçladım. Yen mi yemen mi yen mi yemen mi? Kıpkırmızı oldu onlar. O yüzden düzgün oynuyorlar. Mora'yı da kırbaçladım. Bak Mora güzel doksana taktı. Çünkü kırbaçlayınca iyi işe yarıyor. Luis'i kırbaçlamadım. O güzel oynadı.
Haydi Luis. Beni hayal kırıklığına uğratma. Deli. Rui şut denemesi. Allah üst direkten döndü. Olmadı ya. Adamın ayağı ters döndü. Kırırım ayağını. Bak şurayı tut işte şurayı. Gol atar adam. Hep herkese. Ha gol yiyor. Ha gol yiyor. Ha gol alıyor. Tamam gol bu. Luis. Luis. Hayal kırık. Puh geri zekalı. Mora topu süstü. Fizik kurallarına aykırı. İyi spor. Sana diyorum. Adamları fizik kurallarına aykırı yapmışsın. İstesem kalenin önünde dursam öyle kafa atmaya çalışsam atamam. Oyun güzel de fizik kurallarına aykırı. Haydi Forlin. Şimdi Rui Luis doksan artı bir verecek o hakem. Gol! Gol gol gol! Luis seksen dokuz buçukta yine gol atıyoruz. seksen dokuz buçuk. Tamam. doksan artı iki verdi. Ver hocam offside. Ay faul. Mora şut denemesi. Ve bu maçımızda iki bir bitiyor. bir sıfırdan iki bire çeviriyoruz. Helal olsun. Şimdi öbür maçı yaptıktan sonra bir paket açılımı yaparız ve videoyu bitiririz arkadaşlar. Adamların şut pozisyonu yüz ada. İlk gördüğümde Arda zannettim ya.
J. Şimdi Mora. Ben nereye say? Ana. Evet Luis. Luis vur. bir sıfır. Dakikalar iki daha bir sıfır. Güzel bir gidiş yaptık. Allah John. Allah Allah John. Real Madrid'de Allah John. Tabii Real Madrid yenecek. Benim favori takımım Barcelona. Ama La Liga'da Süper Toto'da Fenerbahçe. La Liga'da Barcelona ama ben nedense Real Madrid'i aldım. Canım istedi. Uf. Ya bu kaleciler, benimkiler niye bu kadar kötü de bunlarınki bu kadar iyi. Adam doksana gider şutu tuttu. Bizimki daha alt köşeye giden topu tutamıyor ya. Şimdi oynadım oraya. Mora tekrar Luis'e. Luis uzaklardan bir şut denemesi tekrar mı yapacak? Bizimkiler oraya giden topu tutamıyor. Bu adam doksana giden topu kurtar çıkartıyor. Üf. Ortada sıçan mı oynuyorsunuz ya? Ulan ortada mı oynuyorsunuz? Paslaş paslaş paslaş. Hadi kaleciyle çalıma girelim. Penaltı mı vay çakal vay. Sen buraya vur. Sabri! iki bin on yedinin Sabri'si. <laughs> Ya sen de tam girecek zamanı buldun ha mesaj. Mükemmel bir şut. Ama kaleci izin vermiyor. Kaleci kaleci değil ki Matrix. Şimdi J.
Ama bunu yer işte. O kadar güzel Matrix değil. Ya ben yine kırk beş artı, kırk beş artı bir de attım ya. Ben hep son dakikalar atıyorum. Öbüründe de seksen dokuz buçukta attım. Bu, e, bu maçta da seksen dokuz buçukta attım herhalde. seksen dokuz buçukta şans var. üç saniye farkla bu sefer seksen dokuz elli altıda gol atacağım. Yok ya, iki sıfır fark attım. Ay üstüme iyilik sağlık. Ben mi faul yapmışım? Seni öldürürüm adam. Pislik mister Smith hakem. Mora vur o topa. Gol. üç sıfır. Haydi Luis. Şimdi bir bu da iki bin on sekizin gelecekteki Sabri. Mora. Böyle şanssızlık olamaz. Attığım ilk şut üst direkten döndü, öbürü kaleciden. Ya Mora, sen insan mısın? Raymond bakkala gitti, çakkala gitti. Öldüreydiniz anasını adamı. Adamı top ettiler ya, paslaş paslaş. Senin ayağını kırarım adam ol. Şimdi Mora'da. Mora şut mu çeksem asist mi yapsam dedi. Asist yapayım dedi. Ağlamasın Luis dedi. Gol dört sıfır. dört sıfır. Mükemmel bir rekor. Benim rekorum yedi ya, ne mükemmeli. Yok sekizdi. Evet sekiz. Şimdi Forlin. Agüero aldı topu. Ya Luis, o adam senin hızına yetişecek kadar adam mı oldu ya?
beş sıfır. Aha seksen dokuz. Yok, bu sefer seksen dokuz buçuk atmamışız.